Eğer dünya birkaç şirket tarafından yönetiliyorsa, eğer ülkeler yardım aldıkça fakirleşiyorsa, eğer demokrasinin maskesi altında görünmez imparatorluklar kuruluyorsa, peki sence bu sistemin arkasındaki suikastçılar kim? Silahları kurşun değil, borç olan insanlar. Onlara ekonomik tetikçiler denir. Görevleri, ülkeleri savaşsız ele geçirmek. Bu kitap, o suikastçılardan birinin, John Perkins'in itirafıdır. Ve anlattıkları hiçbir haber kanalında göremeyeceğin kadar çıplak bir gerçeği açığa çıkarır. Bu videoyu sonuna kadar izleyip ve anladığınızda son bölümde kitabın içinden hayatınıza uygulayabilir bir finans bilgisi vermeye çalışacağız. İşte detaylı kitap özeti. John Perkins, bin dokuz yüz yetmişlerde uluslararası finans sisteminin en derin noktalarında görev almış bir adamdı. Yaptığı işin adı kulağa masum geliyordu. Ekonomik danışmanlık. Ama gerçekte o, büyük Amerikan şirketlerinin ve istihbaratın çıkarlarına hizmet eden bir ekonomik tetikçiydi. Economic Hitman. Gizli İmparatorluğun Anatomisi. Perkins'in görevi, gelişmekte olan ülkeleri yardım ve kalkınma projeleri adı altında borç batağına sokmaktı. Nasıl mı? Amerikan hükümeti ve Dünya Bankası gibi kurumlar, örneğin Endonezya, Panama, Ekvador, Kolombiya veya İran gibi ülkelere milyarlarca dolarlık krediler veriyordu. Bu kredilerle elektrik santralleri, yollar, barajlar yapılacaktı. Görünürde kalkınma içindi. Ama bu projeleri yapan firmalar hep Amerikan şirketleriydi. Yani verilen para o ülkeye değil, Amerikan ekonomisine geri dönüyordu. Üstelik bu krediler ülkelerin geri ödeyemeyeceği kadar büyüktü. Borçlar katlanınca Amerika Birleşik Devletleri bu ülkeleri yumuşak güçle kontrol altına alıyordu. Petrol, maden, stratejik üs, siyasi itaat, borcun karşılığı olarak istenen şey buydu. Perkins bu sistemi şöyle tanımlar. Biz, imparatorlukları savaşla değil, borçla kuran bir medeniyetiz. Mekanizmanın işleyişi. Her şey bir ekonomik analiz raporu ile başlardı. Perkins ve ekibi bir ülkenin gelecekteki büyüme oranlarını, enerji tüketimini, altyapı ihtiyaçlarını bilerek abartırdı. Bu sayede milyarlarca dolar kredi için haklı gerekçe oluşurdu.
Örneğin Ekvador'un G S Y H'sinin yirmi yıl içinde yüzde yüz artacağı tahmin edilirdi. Ama bu asla gerçek olmazdı. Ülke büyümek yerine borç yükü altında ezilirdi. Sonra I M F gelir, yapısal reform isterdi. Kamu varlıkları özelleştirilir. Eğitim ve sağlık harcamaları kısılır. Ülke ekonomisi yabancı sermayeye açılır. Ve sonunda ulusal egemenlik görünmez biçimde el değiştirirdi. Ekonomik tetikçi kimdir? Perkins anlatıyor. Benim işim ülke liderlerine rüyalar satmaktı. Onlara bu kredilerle halkınız refaha erecek derdik. Ama bilirdik ki bu krediler sadece elit kesimi zengin edecek, halkı yoksullaştıracaktı. Direnen liderlerse iki seçenekle karşılaşırdı. Ya parayı al, sistemin parçası ol ya da kaza geçirirsin. Bu noktada devreye çakallar girerdi. İstihbarat bağlantılı suikastçılar. Perkins, Latin Amerika'daki birçok liderin kaza sonucu ölümünün aslında planlı olduğunu söyler. Bu kaderi yaşayanlardan biri, Ekvador Devlet Başkanı Jaime Roldos ve Panama lideri Omar Torrijos'tur. İkisi de Amerikan çıkarlarına karşı durdukları için şüpheli uçak kazalarında hayatını kaybetmiştir. İçsel çöküş. Perkins yıllarca bu sistemin içinde kaldı. Lüks oteller, gizli toplantılar, milyon dolarlık anlaşmalar. Ama içi giderek boşalmaya başladı. Bir yanda vicdanı, diğer yanda imparatorluğun parçası olmanın getirdiği güç. Bir gece Panama'da Torrijos ile yaptığı bir konuşma her şeyi değiştirir. Torrijos şöyle der: John, senin ülken bizim ülkemizi değil, kendini sömürüyor. Çünkü bir gün Amerika'da kendi borçlarına yenilecek. Bu söz Perkins'in zihninde yankılanır. O andan sonra artık o sistemin adamı değil, sistemin itirafçısı olur. Yıllar sonra yazdığı bu kitap, dünyanın en güçlü ağlarının perde arkasını anlatan ilk içeriden tanıklıktır. Küresel illüzyon. Kitap boyunca Perkins, küresel düzenin askeri değil, finansal bir imparatorluk olduğunu kanıtlar. Eskiden ülkeler silahla fethedilirdi. Şimdi I M F, Dünya Bankası ve kalkınma yardımlarıyla fethediliyor. Bugün küreselleşme diye sunulan şeyin aslında finansal kolonileşme olduğunu söyler. Borç yeni zincirdir. Kredi yeni silahtır. Ve istatistikler yeni propagandadır. Karakter ve ana tema analizi.
John Perkins bir anti kahramandır. Başta sisteme inanır, yükselir. Ama sonunda vicdanının aynasında çırılçıplak kalır. O bir dönemin bilinçli suç ortağıdır. Ama aynı zamanda insanlığın uyanışını temsil eder. Kendi ifadesiyle, ben bir tetikçiydim ama artık kurşunlarımı kelimelere dönüştürdüm. Ana tema, kitap ahlak ile çıkar, yardım ile sömürü arasındaki gri bölgeyi anlatır. Modern ekonominin aslında savaşsız bir işgal aracı olduğunu ortaya koyar. Finans yeni bir din gibidir. Görünmez, sorgulanmaz ama hayatı belirler. Ve kitap şu soruyu sorar. Gerçek zenginlik başkalarının yoksulluğu üzerine kurulabilir mi? Yazarın hayatı ve eserle bağlantısı. John Perkins, bin dokuz yüz kırk beş doğumlu Amerikalı bir ekonomisttir. M I T'den mezun olmuş, bin dokuz yüz yetmişlerde Chas T. Main adlı danışmanlık şirketinde Chief Economist olarak çalışmıştır. Görünürde özel bir firmaydı ama gerçekte C I A bağlantılıydı. Perkins, görev gereği otuzdan fazla ülkeye gitmiş, hükümetlerle milyar dolarlık projeler yapmıştır. iki bin dörtte yayımlanan Bir Ekonomik Tetikçinin İtirafları, dünya çapında şok etkisi yarattı. Çünkü bu, küresel finans düzeninin içeriden gelen ilk itiraf kitabıydı. Yazar daha sonra The New Confessions of an Economic Hitman adlı güncellenmiş versiyonu da yayımladı. Bu kitap sadece geçmişte yaşanmış kirli anlaşmaların hikayesi değil, bugün hala süren bir düzenin anatomisidir. Bugün ülkeler hala yardım alıyor ama fakirlik artıyor. Şirketler yatırım diyor ama halk topraklarını kaybediyor. John Perkins bize bir ayna tutuyor. Senin yaşam standardın başka birinin borcuyla mı ayakta duruyor? Ve belki de en rahatsız edici cümle şu: biz artık bombalarla değil, borçlarla öldürüyoruz. Gerçek savaş silahlarla değil, bilançolarla yapılıyor. Bu yüzden bu kitabı anlamak, dünyayı yeniden okumaktır. Çünkü farkına varmadığın her sistem, senin üzerinde işleyen bir mekanizmadır. Son bölüme geçmeden önce, siz de insan ruhunun derinliğini, hayatın anlamını ve vicdanın sesini keşfetmek istiyorsanız, bu kanalda her kitapta sizi biraz daha düşünmeye çağırıyoruz. Yeni özetleri kaçırmamak için kanala abone olun. Çünkü belki bir sonraki kitap, senin içindeki o güçlü fikri bulduracak o kitaptır.
Kitabın içinden uygulanabilir finans bilgisi. Borç, modern köleliktir. Kişisel hayatta da ülkeler gibi harcamalarını gelirinin altında tut. İyi borç, yatırıma dönüşen ile kötü borç, tüketim borcu arasındaki farkı bil. Eğer borç sana özgürlük değil, zorunluluk getiriyorsa o borç seni değil, seni o borç yönetiyordur. Finansal özgürlük, borçsuz bir bilincin ürünüdür.